Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Gmail hesabınıza numara yedeklemesi nasıl yapılır bunları göstereceğiz. İlk öncelikle Gmail'inizi açıyorsunuz. Yedeklemesini yapmak istediğiniz kişilere aktaracağınız Gmail hesabınızı açmanız gerekiyor. Sağ üst köşedeki profilinize basıp Gmail hesabınızı yönetine basıyorsunuz. Burada şöyle bir işlem gerçekleştiriyorsunuz. Sağ tarafa doğru kayıyorsunuz. Kişiler ve paylaşım bölümü var. Kişilerde henüz kişi yok diyor. Şu an burada kişileri içe aktarmayı gerçekleştireceğiz. Kişileri içe aktara basıyoruz. Şimdi bu vCard dosyası istiyor. Bu vCard dosyası da telefonunuza kişiler bölümünden dışa aktar diyerek telefonun hafızasına direkt vCard olarak aktarımını sağlayabilirsiniz. Daha sonra dosyayı seç deyip içe aktara basıyorsunuz. İçe aktara bastıktan sonra kişileriniz Gmail hesabınıza yükleniyor. Gmail hesabına yüklendikten sonra telefonunuzu ilerleyen zamanlarda bozulur veya sıfırlanmak zorunda kalırsa Gmail hesabınızdan veya telefon değişikliği yaptığınızda bu Gmail'i o telefondan açarak telefonunuzdaki kişileri tekrardan rehberinize geri alabiliyorsunuz. Burada ekranda kişileri içe aktar bölümü kişileri dışa aktara dönüyor. Orada da kişileri dışa aktara bastığınızda size şunu sormakta. Sim karta mı ya da telefona mı kişiler aktarılsın? Bunu göz önünde bulunduruyor. Sizler telefonsa telefonu seçiyorsunuz. Sim karta kayıtlı olmasını istiyorsanız sim kart değişikliği yaptıysanız veya yine simde olmasını istiyorsanız bu şekilde kişilerinizi yedekliyor olabileceksiniz. Veya buradan kişi oluştur diyerek ad, soyad, şirket veya e-posta, cep telefonu numarasını şu şekilde ekleyebiliyorsunuz kaydete bastığınızda. Gördüğünüz gibi ben şu an bir tane ekledim. Burada değişiklikleri geri al veya diğer ayarlar bölümü de bulunuyor. Şimdi burada birleştir ve düzelt, içe aktar, dışa aktar dediğinizde dediğim gibi bakın vCard iOS kişiler uygulaması için diyor. Buradan aktarımını vCard şeklinde de dışa aktararak sağlayabiliyorsunuz. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda 11858 teknoloji destek hattımızı arayabilir ve kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.